Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Gerçi bayağı da bir hastayım ama yine de bir video çekeceğim. Biraz canlandım. 2-3 gündür evde yatıyorum. Müthiş bir terleme, baş ağrısı. Elim ayağım sanki kemiklerimi birisi kırmış gibi böyle bir durumum var. İnşallah iyi olacağız. Ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen Suudi Arabistan'da oynanan maçla ilgili yorum yapacağız. Gerçi futboldan da anlamam. Yani futbol nedir, ne değildir, Futbol Federasyonu nedir, ne değildir onu da bilmem. Ama mantık çerçevesinde anladığımız kadarıyla bir şeyler anlatacağız. Şimdi bizim iki takımımız Fenerbahçe Galatasaray'dı herhalde. Suudi Arabistan'a maç yapmaya gitti. Yani bu Suudi Arabistan'a neden gittiler? Neden maç orada oluyor onu da bilmiyorum. Söylenene göre 100 milyon bir para verecekmiş Suudi Arabistan. Bunu da niye veriyor bilmiyorum. Yani ülkenin reklamı mı dersin? Zaten ülkede değil ya Suudi Arabistan. Yani Suudi Arabistan İngiliz'in, Fransız'ın, Amerika'nın uşağı olmuş bir ülke bana göre yani. Bir ülke bile sayılmaz. Yani Amerika, Fransa, İngiltere başına bir adam koymuş. O şekilde yönetilen bir ülke. Kafaları estiği zaman emir verdikleri, kafaları estiği zaman işte carçurt ettikleri bir ülke. Hatta bundan 3-4 sene evvel veya 5 yıl evvel neyse Trump Suudi Arabistan'a gitmişti biliyorsunuz. Manyak bir şekilde karşılanmıştı. Hatta orada demişti, ben olmasam, Amerika olmasa siz burada 2 saat duramazsınız. Bize de 500 milyar dolar para vereceksiniz dedi. Yani o parayı nasıl verecekler? Silah alacaktı, bilmem ne alacaktı. 3-5 yıl içinde 500 milyar dolar Amerika'ya haraç verecekler anladığım kadarıyla. Şimdi adamları da petrol su gibi ya. Çok parası olan insan akıllı gibi <coughs> zannedilir ama bunların akıl makıl da yok. Ne yaptığını bilmeyen bir yönetimi var bana göre. Ha, biz gelelim şimdi şeye. Yani ne kadar dümenden de bir ülke olsan sonuçta bir ülkesin yani. Şimdi sen Türkiye'den iki takımı maç için çağırıyorsun. Tabii burada federasyonun ne kadar suçu var? Onu da bilmiyoruz. Veya takımların ne kadar suçu var veya yok onu da bilmiyoruz. Yani suçu derken şöyle bir şey. Belki buradan giderken Suudi Arabistan yetkilileri söylemişler. İşte burada İstiklal Marşı okumayacaksınız.
Efendime sana söyleyeyim, Atatürk posterleri üzerinizde olmayacak. Seyirciler şunu şunu giyemez gibilerinde bir anlaşma olup da oraya gidilmişse bu da yanlış. Ama yani şimdi Atatürk posterini, yani bir ülkenin önderi, tarihe mal olmuş bir kişisinin yani tişörtünü üzerimde giysem ne olacak yani? Kime ne zararı olacak? Ha, Suudi Arabistan bunu tasvip etmeyebilir, sevmeyebilir. Yani ne zararı olacak sana? Veya İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Yani maçın Suudi Arabistan'dan bir ilgisi yok. Hani bir milli maç olsa kafadan oynayacağına, okuyacağına milli marşı, zaten kazananın milli marşı okunacak. Bu zaten milli maçlarda hep bu böyle olur. Yani olayın Suudi Arabistan'dan bir ilgisi yok. Sen tutuyorsun İstiklal Marşı'nı okumayacaksın. Niye okumayacağım? Ananın ekmeği yani. Neyin kanıtlamaya çalışıyoruz? Yani Türkiye'de böyle sanki daha önce de Suudi Arabistan konsolosluğunda bir vatandaş öldürülmüştü ya, orada Türkiye bayağı bir üzerine gitmişti. Ben öyle tahmin ediyorum ki onun intikamını alma muhabbetine girdiler. Yani bu benim tahminim tabii, bilmiyorum. Hani Türkiye o işin içine çok üzerine çok gitmişti. Ama tabii ki de sonuçta bir şey de elde edemedi Türkiye o konuda. Niye edemedi? Ne yapacak yani? Gidip de Suudi Arabistan kralı o emiri vermiş. Ha, Türkiye'de o katilleri yakalasaydı cezaevine atardı. Yakalayamadığı için de bir şey olmadı yani. Tahmin ediyorum onun intikamını aldı. Ha, şurada ben suçlu olarak şunu görüyorum veya yanlış olduğunu zannediyorum. Yani Suudi Arabistan gibi bir ülkede 100 milyon lira değil 200 milyon da verse Suudi, yani Cumhuriyet'in 100. yılında, yani Cumhuriyet'in 100. yılında ve işte İstiklal Marşımız, Atatürk posterleri, yani Atatürk'ün 100. yılı için yapılmış yapılacak olan bir maçı neden Suudi Arabistan'da yapalım? Türkiye'de yapılsın, İstanbul'da yapılsın veya Azerbaycan'da yap. Yani illa bir dışarıda bir yere yapacaksa. Veya git, hani Pakistan bizi sever ya, iyi git Pakistan'da yap kardeşim yani. İlla bu bir yerde yapılacaksa. Parasını da 100 milyon doları da hani bu belki para için yapıldı. Birileri yolunu bulacaktı. Nasıl olacaksa bilmiyorum. Yani Suudi Arabistan neden? Ben şimdi ona şaşırdım. Hani bana Instagram'da yazan arkadaşlar oldu. İşte maç Suudi Arabistan'da olacak. Ben zannettim ki milli maç gibi.
bir şey. Halbuki değil yani. İkisi de bizim takımımız. Suudi Arabistan 100 milyon lira verdiğini söylediler. İşte burada İstiklal Marşı okunmayacak. Atatürk posterleri veya Atatürk'ün 100. Yurtta sulh, cihanda sulh sözünün tişörtlere yazılması. Yani bu Suudi Arabistan'ı dallamayı neden rahatsız etti bilmiyorum. Ya işte bu sahipleri olan insanlardan bu emri aldılar. Öyle tahmin ediyorum. Yani neden kabul etmiyorsun yani? Şimdi İngiltere'den gelse maç yapsa birileri. İngiltere'nin iki takımı Türkiye'de. Kendi milli kahramanlarında tişörtünü giyse veya İstiklal Marşı'nı okusa maçın bizden ilgisi yok. Bir mevzuda yok. Neden yani biz bunu şimdi engelleyelim? Biz gelin demişiz, maçı burada oynayın demişiz. İşte reklam meklam ayağı nasıl oluyorsa bilmiyorum. Yani niye buna karşı çıkalım? Şimdi benim anlamadığım nokta veya çoğu insanın anlamadığı nokta, yani neden sonuçta iki ülkede Müslüman, gerçi onların Müslümanlığı biraz tartışılır da bize göre. Yani niye karşı geliyorsun? Burada tek bir muhabbet var bana göre. Yurt dışındaki abileri, sahibi olduğu kişiler bunu böyle böyle yapın dedi. Zaten bunlar da zaten doğru düz akıl da yok. Hep hayatı boyu hep birileri bunları yönetmiş ya. Yani bu adamlar da yani bu iş ayıp olur mu olmaz mı bilmem ne olur mu. Yani bir kral var. Dümenden birileri getirmiş. Yemin ediyorum Amerika, İngiltere veya Fransa, daha çok Amerika bunları desteklemesin, bir ayda hepsi düşer orada. Yönetim yönetim anasını sikilir ya. Öyle bir durum var. Bunlar da artık kim dedi, nasıl dedi bilmiyorum. Yani gereksiz bir gerginlik olmuş. Yani Türkiye'nin de oraya gitmesi bana göre saçmalık. Yani 100 milyon için biz o kadar gariban bir adam mıyız? Ulan maaşımdan herkesin biner milyon kes. Gidip de o olayı orada yaşamayalım yani. 100 milyon lirayı da verelim. Artı normalde Cumhuriyet'in Atatürk'ün 100. yılında, doğumunun 100. yılında yapılacak bir maç. Türkiye'de yapılsa herkes İstiklal Marşımızı okurduk, bilmem ne yapardık. İstediğin tişörtü giy. Yani bunun böyle olması gerekirdi bana göre. Ha, bu nereden çıktı? Federasyon mu bu işi ayarladı? Federasyon ayarladıysa oradan illaki bir şeyler yalacaktır birileri. Çünkü Türkiye'de bu işler hep böyle olur. Yani işin sonucu çok fazla hesap edilmez. Herkes gidelim edelim falan filan der. İş iyi olsa o biz ayarladık işte böyle oldu der. İş kötüye gittiği zaman da vay işte bunlar şöyledir böyledir bir sürü diyen insanlar vardır.
Yani bizim ülkemiz böyle arkadaşlar ama bana göre üzüntü verici bir şey. Yani Suudi Arabistan'a karşı da böyle orada böyle boynumuzu bükmemiz, takımlarımızın ülke olarak bükmedik de boynumuzu bükmemiz benim zoruma gidiyor. Yani Suudi Arabistan'ı ben bir ülke olarak görmüyorum. Atıyorum yani bütün çoğu Arap ülkelerinin hepsi, hatta Katar'ı bile biz kurtardık. Suudi Arabistan çarçurt edecekti. Ha, Katar'ın tabii başı götü oynamıyor fazla. Yani hiçbiri devlet değil yani bunların. Amerika istese hepsini pat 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 döker gider yani. İşte onun için de ben her zaman diyorum ki silah gücü çok çok önemli arkadaşlar raconu kesmek için. Ulan hani başka böyle ekonomisi çok süper. Gerçi Suudi Arabistan'ın da ekonomisi süper ama yani güçlü bir ülke tek başına birilerine racon kesebilecek bir ülke olsa ulan derim hadi biraz daha. Ulan Suudi Arabistan bize racon kesiyorsa, bize şekil yapıyorsa yemin ediyorum bana göre yanlış bir olay. Hani ben olsam ne yapardım abi? Kaldırırdım 20-30 tane uçak, o stadı bombalardım amına koyayım. Alın size stat. Hatta bir milyonlarca da Atatürk posteri atardım şeye. Stadın etrafına. Alın size hadi geldiğinde savaşın. Ananızı şey yapalım hesabı. Üzeriz hesabı. Yani bu yanlış oldu. Bence burada sorumluların harbiden cezalandırılması lazım. Ha, bu işte biraz federasyonun parmağı olduğunu ben tahmin ediyorum. Yani öyle zannediyorum daha doğrusu. Yani federasyonlara da hep sıkıntı çekiyorum ya. Yani birileri oradan yalama muhabbetindeydi bana göre, tamam mı? Yoksa kimse Suudi Arabistan'da ne işim var benim ya? Yani ne ayak yani? Cumhuriyet'in 100. yılında, Atatürk'ün doğumunun 100. yılında ne işimiz var abi bizim Suudi Arabistan'da? Dümenden mevzular. Benim fikirlerim böyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kendinize dikkat edin. Kapat.